Merhaba sevgili aslanlar. Maddi harcamalarınızı tekrar gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Aile veya arkadaşlarınızla birlikte yer aldığınız bir süreç içerisinde bazı yeni harcamalar için bütçe ayarlamasına da gidebilirsiniz. Bugün beş Mart iki bin on altı Cumartesi, Satürn günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. Kronik eklem ağrıları ve sağlık sorunlarına karşı dikkatli olmalıyız. Öğleden sonraki saatlerde Akrep Burcu'ndaki Mars, Ay ve Merkür'le sert görünüm yapacak. Bu durum huzursuzluk ve gerginlik yaratabileceği için ilişkilerimizde de iletişim sorunları ortaya çıkabilir. Gereksiz inat ve sabit düşünceler zarar verebilir. Kaza ve sakarlıklara da yatkın olabileceğimiz bu saatlerde riskli eylemlerden uzak durmalıyız. Ay on sekiz yirmi üçte Kova burcunda ilerlemeye başlayacak. İletişim gezegenimiz Merkür bugün Balık burcuna geçiyor. Merkür yirmi iki Mart'a kadar Balık burcunda ilerlerken zihinsel enerjimiz daha içe dönük, duygusal ve sezgisel olacağından ruhsal ve sanatsal konulara da ilgimiz artabilir. Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.